Dostlarım, hazır M S Ü'de on üç gün varken M S Ü biyolojiyi bir günde bitirmek ister misiniz? Bence istersiniz. Hemen lafı evelemeden gevelemeden anlatacağım nasıl bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu soru bankasını kapak resmi olarak koydum. Şunu böyle bir koyalım. Bizim soru bankası falan hiçbir şekilde işimiz yok. Çünkü bizim karşımıza deneme koyacaklar. O denemeyi çözeceğiz. Soru bankasından test çözmeyeceğiz. Arkadaşlar şöyle yedi saatlik e, Senin Biyolojin kanalından detaylı bir T Y T Biyoloji genel tekrar videosu var. Bunu eritiyoruz, bunu izliyoruz. Ama bakın ben önceki videolarımda da bunu söyledim. Bunun hepsini böyle aralıksız bitirmeyeceksiniz. Mesela neyi bitirdin? Canlıların temel bileşenleri bitirdin değil mi? Zaten buraya bölüm bölüm koymuş hocamız. Hücrelere geçmeden önce buraya açıyorsunuz. Biosem'in M S Ü T Y T Biyoloji genel tekrar videosunu. Tam tamına üç saat on beş dakikalık soru çözümü videosu var. Harika bir video arkadaşlar. Nimet değerinde bir video. Yani ben bu yüzden dershane önermiyorum işte. YouTube zaten senin için bir dershane. Ne diye dershaneye gidiyorsun? İradesini kontrol edemeyenler gidebilir. Mesela masa başına oturamayanlar gidebilir. Ama bence dershane o kadar da gerekli bir şey değil. Ee, YouTube zaten bir sürü hoca var ve çok kaliteli hocalar var. Şimdi bunu eritiyoruz. Mesela canlıların ortak özellikleri hücreye gelene kadar bunu bitirdik diyelim, tamam mı? Buradan videosunu izledin. Buradan da ne yaptın? Sorularını izledin. Şöyle bir şey diyenler olabilir. Mesela ben sözel dersleri izleyerek anlamıyorum diyenler olabilir. Elinizin altında şöyle bir kitap olsun. Veya bu olmasın, farklı bir şey olsun. Apotemi'nin e, fen bilimleri konu özeti de olabilir. Ama o gerçekten özet bir kitap olduğu için nokta atışı bilgiler veriyor. Eğer genel hatlarıyla öğrenmek istersen böyle kalınlığı da şu kadar gösteremiyorum. Kalınlığı da şu kadar şöyle bir kitap olsa harika olur arkadaşlar. Ya bundan okuyun ya da videosunu izleyin. Ama ben video izlerim. Tabii kişiden kişiye değişir bu söylediklerim. Arkadaşlar bunları yaptınız değil mi? Mesela bu yedi saatlik video böyle tak tak mesela ortak özellikleri bitirdin, hücreden sorusunu çözdün. Hücreyi bitirdin, hücrenin sorusu, sorularını izledin. Tabii hoca da çözmeden önce siz durdurup da bunları çözeceksiniz. Daha sonra bunlar bitti. Tahminimce akşam mesela sabah altıda derse oturdun. Akşam altıya kadar yani on iki saatin hadi üç saatine de ara ver, dokuz saatte bunları bitirirsin arkadaşlar. Tabii bunları bir buçukta izle, ikide izleme, ikide izlersen unutma riskin var. Bir buçukta izlersin. O yüzden dokuz saat çok abartı bir rakam ama yani bitebilir. Akşam mesela altı gibi de açtın. elli tane deneme var. Zaten bunları ücretsiz bir şekilde sunmuşlar bize. elli tane denemeyi de açıp pat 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 erittikten sonra bakın fizikte optiği koymamışım. Bundan bir önceki videom bir günde fizik bitirmekti. Fizikte optiği koymadım. Biyolojide de kalıtımı koymuyorum. Yani beş soru çıkacak. Bu beş soruyu kaçırma olasılığın çok az ya. Çünkü bir sürü soru tipi görmüş olacaksın ve üstüne elli tane deneme çözmüş olacaksın.
Keşke ben başından böyle ilerleseydim. Çünkü ben genel bir şekilde ilerledim. Risk almak istemedim. Ama on üç gün kalmışken risk almak bence gayet de mantıklı bir seçim. Çünkü on üç günümüz kaldı arkadaşlar. O yüzden kimya videosu da gelecek. Kimya videosu da hafta içi gelecek. Bugün biyoloji videosunu çekeceğim. Bu arada yeni gelmedik, geri geldik. Bu aleme nam salanlardan biriyim bu biyoloji konusunda. Şimdi bu o video iki bin yirmi üçün videosuydu. Bu video da iki bin yirmi dördün videosu. Bence şu an böyle ilerleyin arkadaşlar. Bu sizin için daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bizler de tecrübelendik. Bizler de bir şeylerin farkına vardık. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.